Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili teraziler, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız her halimize şükürler olsun diyelim. Bakalım bu hafta gün gün tarot açılımında size neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer, niyetler ve dilekler şöyle bir tutulsun. Kartlarımızın bu hafta enerjiler ile alakalı sizlere vereceği mesajlar nedir? Bakalım teraziler, hanımlar, beyler, pazartesiden pazara kadar. Yani muhteşem arkadaşlar, harikulade fırsatlar inşallah kapınıza kadar gelecek mi? Gelecek diyelim. Ama aşk ile alakalı şans, kısmet, fevkaladenin fevkinde, aşk konularında fırsatları kucaklayabilirsiniz. Hatta sevdiğiniz kişiyle evlilik yoluna kadar gidebilir bazılarınız. Bakalım Rumi neler söylemek ister? Ey Rumi, terazi burcu hanımına ve beyine neler söylemek istersin dediğimde şöyle bir egolarınızdan arının diyor. Fazla ego zarar, zarar ve zarar. Evet, bakın. Çarşamba günü içerisinde terazi burçlarına fevkaladenin fevkinde harikulade bir müjde gelecek mi gelecek, ama bu aşk ile alakalı bir fırsat, bir müjde, güzel bir haber olacak. Yani bir ayrılık yaşıysanız uzunca bir süredir belki de yani telefonla dahi iletişim yok ise bakın artık çarşamba günü özellikle atağa geçecek gibi görünmekte karşı cinsiniz. Eğer benim hayatımda hiç kimse yok diyor iseniz bakın atını şahlandırmış sizlere doğru yönelen birisi görünmekte. Bu kişiyle tanışmanız an meselesi. Yani her yönden sizi mutlu edecek o kişiyle tanışmanız an meselesi diyor kartlarımız. Özellikle de çarşamba günü içerisinde bir tanışmanız gündemde olacak mı olacak. Her konuda bakın aşka, sevgiye böyle doyum yaşayacak gibisiniz. Hatta paraya da doyacaksınız değil mi arkadaşlar? Bakın aşk, sevgi ve parayla alakalı da bir takım olumlu gelişmeleriniz olacak. Birazcık sıkıntılı durumlar yaşayabilirsiniz ama maddi anlamda da size yaklaşan kısmetleriniz var mı? Var. Bakalım aklınızdaki kişi demişken dişiler terazi burcu beylerine neler söylemek ister? Şu an yanında olsa sana neler söylerdi? Dişilinden mesajlara bakalım. Birlik havuzu, seninle farklılığımızı kabul edip birbirimizi olduğumuz gibi sevebildiğimizde birlik havuzunda yan yana yüzüp tam olmayı hissedebiliriz diyor.
Ben aşkın ta kendisiyim, ben ilahi aşkım diyor. Ben sendeyim, sen neredesin? Cigerimin köşesi diyen bir dişil var burada. Erillere soralım bakalım. Eriller terazi burcu hanımlarına ne söylemek ister? Haftanın enerjisi olarak ah diyor, konuşmak istediğim o kadar çok şey var ki düğümleniyor boğazımda. Bakın attırı verecekti ama vazgeçti sanki. Şu an bunu konuşmak istemiyorum diyor. Bakın. Hayatla ilgili sıkıntılarım var ve her şey paraya dayanıyor. Yanımda olmanı istesem de kaosumun içine seni çekmek istemiyorum. Kendimce bir çözüm buluncaya kadar yalnız olmayı tercih ediyorum diyor. Çok şükür seni veren Allah'a şükürler olsun. Uğrunda öleyim diyor. Bakın seni veren Allah'a şükür ediyor bu kişi. Beni ruhumla tanıştıran, buluşturan, kavuşturan Rabbime gönül şükrüyle secde ederim. Senin için Allah'a secde ediyor da diyebiliriz. Beni bir tek sen anlıyorsun. Bakın konuştuğumuzda sanki kendimle konuşuyormuş gibi hissediyorum. Eğer elimden tutarsan benim önümde hiçbir şey duramaz. Senin tarafından sevilmek özgüvenimi sağlamlaştırıyor. Beni sevmeyi bırakma. Sakın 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 ha benden vazgeçme diyor. Benden vazgeçme diyen bir burada eril var. Terazi burcu hanımları için söylüyorum özellikle. Evet, bazı terazi burcu bey ya da hanımısınız fark etmeksizin. Pazartesi günü içerisinde kendinizi birazcık böyle olumsuzluklarla mücadele ederken bulabilirsiniz. Öyle bir an, öyle bir konum içerisinde bazılarınız olacak ki ne yapacağınızı şaşırabilirsiniz. Aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık hesabından. Aslında eliniz kolunuz o kadar da böyle naçar durumda değilsiniz. Lakin böyle bir hareketsizlik, bir sessizlik enerjisinde olma durumunda olabilir bazılarınız. Yani bu şekilde belki de daha hayırlı gibi de düşünebilirsiniz. İş anlamında, kariyer anlamında veyahut hedefleriniz anlamında sizi eli kolu bağlı koymak isteyen birileri olabilir. Veyahut da size birazcık entrika üzerine entrika çevirmek isteyen, çaresiz bir duruma sizi sokmak isteyen kişilere karşı da sanki bir mesaj veriyor gibisiniz. Hani eğer ben bu ellerimi çözersem var ya, o an işte size neler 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 yapacağım diyor gibi bazılarınız. Kim beni mutluluğuna çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir. Yani bundan sonra beni mutlu edeni mutlu edeceğim, alma verme dengesini koruyacağım diyor gibi bazılarınız. Yakut sevdiklerimizin sadakasıdır diyor. Salı günü içerisinde birilerine bir takım yardımlarda ve desteklerde bulunabilirsiniz. Maddi anlamda sanki bir takım kişilere yardımınızı sunacak gibi gördüm sizleri. Nefsinize asla uymayacaksınız. Salı günü içerisinde birazcık ego çatışması içerisinde olabilirsiniz. Ruhsal anlamda, psikolojik anlamda böyle sizi rahatsız eden konuların birazcık daha üzerine tabii ki gideceksiniz ama asla egonuzun esiri olmayacak. Egolarınızın sizi yönlendirmesine mutlak surette karşı çıkacaksınız.
Terazi burcu hanımları, sizi kafaya takan birisi olabilir. Sanki böyle aşk ateşiyle yanıyor gibi. Öyle böyle değil. Bu kişi sizi kafaya takmış olabilir. Buna karşı da birazcık uyanık ve ayık olacak gibi gördüm bazılarınızı. Çarşamba günü içerisinde gene az evvel de söylediğim gibi bakın atını şahlandırmış size doğru gelen bir karşı cins var. Eğer benim böyle bir tanıdığım yok, hayatım bomboş, kimse yok diyor iseniz de yeni tanışmalar gündeminizde olabilir. Etrafınızda sizden hoşlanan o kişiden hayırlı haberler, hayırlı havadisler olacak mı? Olacak gibi. Yani pusulasını. Evet hanımlar beyler, burada kalmıştık, devam ediyoruz. Buraya ekleyeceğim artık kupa şövalyesi demek, yani atını şahlandırmış, pusulasını size doğru çevirmiş birisi görünmekte. Bu kişiyle tanışmanız an meselesi olacak. Kalbi boş olanlar için söylüyorum. Kalbi dolu olanlar da sevdiğiniz kişiden size çok güzel bir teklifle beraber böyle bir hediye gelme konusu da gündem olabilir. Özellikle çarşamba günü içerisinde sevdiğiniz kişiyle güzel yani böyle bir gün yaşayacak mısınız? Yaşayacaksınız. Lakin böyle egosal durumların içerisinden sıyrılmanız gerekmekte diyor. Saplantılarınızın kaynağı kendi egonuz olabilir. Çarşamba günü birazcık daha bu konularda dikkatli olacaksınız da diyebilirim. Evet, Perşembe gününe gelecek olursak mahkeme ile alakalı bir takım konularınız var ise bu konularda artık aydınlanmalar olabilir veyahut da mahkemesel bir süreçten geçiyor iseniz bu süreç lehinize gelişecek olarak görünmekte. Maddi ya da manevi yönden böyle bir muhakemeselleşme gibi durumlar içerisinde de bazılarınız olacak gibi. Perşembe günü içerisinde olumlamaları yaşayacak gibi gördüm sizleri. İstek ve arzularınıza giden yolda hayırlı haberler gelecek. Güzel adımlar atacaksınız. Cuma günü kutlamalar gündeminizde olacak. Aşk, iş, kariyer anlamında, sınav ile alakalı, böyle partneriniz ile ilgili, dostlarınız ya da yakın çevreniz ile alakalı da kutlamalar gündeminizde olarak görünmekte. Bakın kupa üçlüsü demek böyle büyük bir müjde, çok güzel bir havadis alabilirsiniz. Bunun akabinde de kendinize çok yakın gördüğünüz kişilerle bir organizasyon ya da ufak bir kutlama yapabilir olarak çıktınız. Aynı zamanda o gün içerisinde aklen ve kalben sevdiğiniz kişi ile bekar olanlar artık bu ilişkinin adını koyalım gibilerinden de bir konuşma aranızda geçebilir. Veyahut karşı taraftan size yüzük gelebilir. Yani büyük bir mutluluk yaşayacak gibisiniz. Mutluluktan adeta havalara uçacak gibi gördüm bazılarınızı. Arkadaş çevreniz tarafından da cuma günü içerisinde bir takım organizasyonlara davet edilebilirsiniz. Davetler ile alakalı da gündemleriniz olacak. Davetlere icabet edecek misiniz? Edeceksiniz. Kaoslardan cuma günü içerisinde uzak durun diyor. Yoksa kendi kendinize zarar verme gibi durumlarınız da olabilir. Ey fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun diyor. Kaos, gerginlik ve gerilim olan yerlerden ve kişilerden birazcık daha uzak olacak veyahut da tarafsız olma gibi durumlarınız mevzu bahis olabilir. Eylemi geçmediğiniz konular ile alakalı da bir hızlanmanız olacak mı? Olacak. Bakın özellikle cumartesi günü bir eyleme geçecek olarak gördüm sizleri. Aranızdan bazılarınızın da gerçek bir yolu olabilir. Bakın araba kartı, evet cumartesi günü bir yola çıkabilirsiniz, bir yolculuk yapabilirsiniz. Aynı zamanda artık hayallerinize giden yolda da böyle çok ciddi adımlar atacak. Hatta başarıya ulaşacaksınız. Eylem, cesaret, soyuttaki kararları somutlaştırma, önemli kararlar alacak. Yolunuza devam edecek misiniz? Edeceksiniz. Geçmiş ile alakalı sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız. Pazar günü içerisinde ise farklı bir yere gitme kararı, taşınma kararı, farklı bir limana demir atma ile alakalı konularınızda gündem olabilir.
Pazar günü içerisinde iş ile alakalı beğenmediğiniz durumlar ve konular var ise farklı bir yere geçme gibi gündemleriniz olabilir. Bazı terazi burcu hanımları ve beyleri bakın ey ruh ait olduğun diyar ötededir, nehrin diğer yaktasına geç diyor. Memnun olmadığınız yerde kalmayacak gibisiniz. İş ile alakalı bir takım değişimleriniz olabilir. O iş yerinde eğer ki memnuniyetsiz olduğunuz konular var ise farklı bir şubesine geçebilir ya da farklı bir iş arayışı içerisinde de olabilir olarak çıktınız. Bakalım aklınızdaki kişi size neler söylemek ister dediğimde bu kişiyle bir takım tartışmalar ve kavgalar içerisine girebilirsiniz. Bu kavgaları birazcık daha uzattığınız takdirde birazcık böyle ayrılık çanları çalacak gibi ya da şu an ayrı iseniz evet karşı taraftan size bir atak, bir adım veyahut böyle sizi ikna etme çabaları içerisinde olacak mı diye merak edenler var ise olacak gibi. Sanki aranızdan biriniz ben senin bana olan aşkına inanmıyorum mu diyorsunuz? Veyahut size karşı böyle bir güven sarsıntısı mı yaşattı? Kendini size ispatlama ile alakalı konular olacak gibi. Hani bir şekilde sizi kendisine inandırma enerjisi içerisinde olacak mı? Olacak olarak görülmekte. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Hoşça kalın, dostça kalın. Çok güzel bir hafta sizlerle beraber olsun diyelim. Bay bay.